Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şırdan mayasının kurulumunu yapacağım arkadaşlar. Sadece şırdan mayası kurulumu yapacağız. Nasıl yapacağız bunu detaylı anlatmak istiyorum size tek tek. Şöyle arkadaşlar, iki tane şırdanım var. Tarifi vereceğim. Altta da açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki tane şırdanımız var arkadaşlar. Biz bunu kasaptan alıyoruz. Tuzluyoruz. Ondan sonra dama çamaşır serer gibi seriyoruz arkadaşlar. Kuruyor. Kuruduktan sonra da bu şekilde zaten çıtır çıtır ediyor arkadaşlar. Bayağı kuru yani, anlayacaksınız. Şöyle yaklaşalım. Şöyle benim keçi boynuzlarım küçük olduğu için birazcık fazla arkadaşlar. Aşağı yukarı büyük olursa 3-4 tane falan yapar. Şöyle saplarını koparıyorum. Sonra yıkayacağım. En son atarım üstüne. Şöyle 3-4 tane kadar da kuru incirimiz var. Bir çay bardağı kuru fasulye, bir çay bardağı da nohut arkadaşlar. Şöyle onları da içine alıyorum. Bunlar mayalanmasını sağlıyor. Şöyle hepsini ekledim arkadaşlar. Şimdi bir de tuz ekleyeceğiz. Şöyle avucumla, bir avucumla 1, 2, birazcık daha ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ağzı dolana kadar sarı sumuzu ekliyoruz. Sarı su peynir altı suyu. Arkadaşlar sabah peynir yapmıştım. Onun suyu soğudu. Şimdi ekliyorum üstüne. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Biz şöyle yapıyoruz. Bir hafta falan, 1-2 haftaya oluyor bu. Kullandıkça üzerine sarı su ekliyoruz. İçerisindeki şırdan bir süre daha gidiyor. İçerisine sarı su ekliyoruz. Yani peynir altı suyu ekliyoruz ve tuz ekliyoruz arkadaşlar. O şekilde devam edebiliyoruz. 1-2 ay falan o şekilde kullanırsınız. Ondan sonra tekrardan yaparsınız arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz.